Öztürk Erbek. Mevlüt Kaya olmadığı için buyurun.
Serhat Karseli. Cennet Türkiye'min Serhat Karseli. Ak yüzünde olmaz karası Kars'ın. Şehitlerin kanı sanki Karseli. Sarıldı çok şükür yarası Kars'ın. Gururluyuz elbet, alnımız aktır. Bir adı Serhat'tır, bir adı Şark'tır. Tarihe şan veren Türk oğlu Türk'tür. İyi bilinmeli burası Kars'ın. Dağların kokusu çiçek süsüyle, gelinlik kızların başörtüsüyle, tarihi hamamı taş köprüsüyle, ortasından geçer arası Kars'ın. Mehmetçik kaleye bayrak asınca, düşmanlar umudu Kars'tan kesince, Kazım Paşa dört bir yandan esince, duyuldu her yandan narası Kars'ın. Serhat Karseli'dir yurdun cenneti, kaşarı çeçili, balı kazeti, her yana her yana yayılır tadı lezzeti, silinmez damaktan şırası Kars'ın. Hep güler yüzlüdür, hoştur sohbeti, dostuna dost olur, verir kıymeti. Misafirperverdir, çoktur hürmeti, değişmez özünde töresi Kars'ın. Öztürk'ün gönlünden hasret gitmedi, gurbetten dönmeye gücü yetmedi. Binlerce göç verdi ama özünde saklıdır çaresi Kars'ın.
Teşekkür ediyorum.